Bak, yine yüreğimin rengine karıştı akşamlar. Adını bir türlü koyamadığım, yürek sızılarım gezinirken saatinde. Vakti geldi, vakti geldi, geçti yalnızlığımın. Sayamadım, sayamadım kaç iklim geçti. Kaç yaşına geldim, kaç yaşına geldim bu dünyada. Her yere dağıldı yaralı hayallerimde. Sahipsiz iklimler kaldı hep ardımda. Beceremedim, beceremedim konuşmayı. Yine de, yine de yaşadım. Gerçeğin medcezir çığlığında susadım, çok susadım da gözlerimden düşen damlalarla yok olmadım. Hüznümün bakışlarına savrulurken rüzgarlar, yalpalayan sahipsiz düşlerimi vurdu. Her köşesinde ayrı bir göçük, gölgesinde saçılmış ayrı bir pusu durdu. Gölgesinde saçılmış ayrı ayrı bir pusu durdu. Pusu durdu.